Ramiz abi vallahi kireç bu. Kemiklerimizi bile eritir bu. Toplu mezar gibi ya.
Seni öldürecekler bizi Hüseyin.
Tamam çocuklar, bu kadar yeter. Çekilin siz.
Abi Allah musaf çarpsın kimseye söylemeyeceğiz be ya. Ne yapacağım bizi öldürüp be abi?
Ah Hüseyin, ah ah.
Lütfen öldürmeyin bizi, lütfen.
Ben mi dedim lan size emlakçıya girin diye? He?
Abi isteyerek girmedik ki vallahi kader. Ben babamı arıyordum, isteyerek girmedik ya.
Ben de ona yardımcı olmaya çalışıyordum. Lütfen öldürmeyin bizi, söz söylemeyeceğiz kimseye, söz.
Hadi bakalım.
Ramiz abi özür dilerim abi. Firuzan abla çok üzgünüm. Özür dilerim. Nine bir dua et nine.
Lan!
Fatih!
Fatih enişte geldi. Fatih enişte geldi. Fatih enişte 5 kişiler. 5 kişiler.
Hadi Hüseyin kaç! Kaç!
Hadi çıkalım buradan, hadi.
Kaç!
Çıkamıyorum ki.
Hadi şuraya. Fatih'i de alalım.
Biliyor o işi ayarlar kendisi, yürü kaç. Ramiz abi babamı bulduk biliyor musun?
Ay sıçacağım babanın şeref yarana! Yürü be! Yürü!
Fatih. Fatih iyi misiniz? İyi misiniz? Baba günaydın.
Günaydın. Nerede kaldın oğlum? Bütün gece telefon ettim. Cevap yok.
Sorma baba, telefonu kaptırdık ya. Az kalsın canımızı da kaptırıyorduk.
Hayırdır?
Ne maceralar ne maceralar. Sabaha kadar karakoldadık. Çok şükür şimdi buradayız. Kimliğin yanında mı? Yolumuz uzun, bir yere götüreceğim seni.
Nereye?
Hep yaz olan bir yere götüreceğim seni baba. Geyikli'ye gidiyoruz benim köye. Hadi.
Ben gelmeyeceğim oğlum.
Yere gelmeyeceğim.
Dedenle ninenin yüzüne nasıl bakarım? Sen kal benimle.
Yok be ya. Onlar öyle insanlar değil. Gel sen benimle dinle beni. Hem sağlığına da iyi gelir baba. Ömürler uzun bizim orada. Yaş ortalaması 65.
Ben 63'üm.
Yani genel olarak Allah uzun ömür versin tabii de.
<laughs> Hadi beyler hadi. Oyalanmayalım, kalkıyoruz. Tren kalkıyor, yürüyün.
Hadi.
Çok şükür dönüyoruz be.
Ben niye geliyordum Lamanti?
E abla denize girersin. O kadar sıkıntı verdik sana, bir tatil yap bakalım. Palamut zamanı şimdi.
Oh yakışır.
Evet.
Ben de anamı bir göreyim. Hava değişimi şart olur.
Eyvah! Dur abla dur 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 dur.
Ne oldu oğlum?
Ne oldu gene?
Ya Müjgan'a yüzük ayıttırdıydım. Unuttum almayı. Geri dönelim abla.
Al bakayım. Al bunu verirsin kıza. Al. Bu kadar yolu geri dönmeyelim, gebertirim vallahi.
Abla çok büyük bir insansın sen be ya. Vallahi billahi. Altın bir de. Hadi gidelim, daha kız isteyeceğim bana.
Ne?
Kız isteyeceksin ya sen bana. Yardımcı olacaksın artık, beraber çıktık bu yola.
Eyvah eyvah.
Hadi.